Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Labubu'nun hapishanesinden kaçacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Birçok kez kaçtık hapishaneden. Muhtemelen bundan da kaçarız. Ama öncesinde bana şans dilemek istiyorsan videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Attığınız her like beni hapisten çıkaracaktır arkadaşlar. Evet, şimdi kaçıyoruz Labubu'cum. Niye bu kadar sevimlisin? Ha? <laughs> Kendi fotoğrafını da asmış buraya. Koş kral, koş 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 koş. Hapisten kaçmak bizim işimiz. Oh yes bebeğim. Nasıl bir yere geldim buraya? Tamam. Her yerde senin niye fotoğrafın var Labubu? Ha? <laughs> Free Labubu veriyormuş. 13-14 dakika sonra. Tamam, buraya geldim. Arkadaşım öyle koşmayacaksın. Bak bu tuşa basacaksın. Oh yes bebeğim. Buradan böyle koşup şunlardan zıplayacaksın. Hohoy. Sonra geleceksin buraya kral. Tamam. Buraları zaten biliyoruz abi. Beriden de çok çektik. Bu ne? Aa, gruba gir ve bunlardan morflardan al diyor. Gruba giremiyoruz şu an. Tamam Labubu'cum selam. Koş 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 koş. Ay dur, şurada tuş vardı. Pardon pardon, hep her seferinde unutuyorum zaten. Basabildim mi? Basamadım değil mi? Ben o tuşa basamadım. Neden her seferinde o tuşu unutuyorum ben? Ya oğlum ama bir saniye, bu hızlı bu. Bu çok hızlı. Şöyle zıplayarak Roblox'ta daha hızlı gidildiğini biliyorum. Oh heh. Abi basamıyorum. Labubucuğum biraz gider misin ya? Bir uzaklaşır mısın? Baran, Baran kovala Baran. La oğlum bana ne geliyorsun? Ayda bana geldi iyi mi ya? <laughs> Ben ne alakada, Baran'a gidecektin. Tamam, şimdi Labubu'nun uzaklaşmasını bekliyordum. Tamam, uzaklaştı. Bas şu tuşa bas. Heh, basmışım abi zaten, daha beni ne uğraştırıyorsun? No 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 no. Heh. Bu arada evet, Roblox'ta zıplayarak giderseniz daha hızlı yol alıyorsunuz. Aynen öyle. Labubu ne baktın? Gel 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 gel, koş koş koş. Koş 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 koş. Ya, yanından adam geçti, hiç onu ıstırmadın ama Labubu. Tamam. Şimdi buraya geldik. Burada zaten kapıyı açmıştık. Oh yes bebeğim, çık şuradan, havalandırmadan geç. Sanırsın Alcatraz'dan kaçıyoruz yani. Oh yes. Tamam. Tuvalet. Ya her yerde de Labubu kendini asmış ya. Manyak mıdır nedir? <laughs> Şuna bak. Hapishanenin her yerine kendi portresini asmış ya. Tamam. Kas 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 kas. Lavlara geldik. Oh yes. En sevdiğim bölüm bebeğim. Biraz zorla beni ya. Beni biraz zorla abi. Var mı böyle çok zor bir parkur diyeceğiniz bir oyun? Varsa yorumlara yazın. Tek atarım. <laughs> Ona tek atarım. Teklerim o parkur oyununu. Oh yes bebeğim. <laughs> Tamam güzel. Nereye geldim? Aa, şimdi buradan kaya yuvarlanacak galiba. Kaya yuvarlama bölgesine geldik. Bu ne, buradan düşme mi var? Oh yes. Magamenos ne yapıyorsun Magamenos? Tamam, birisi ölmüş. Geçmiş olsun. Parçalar orada duruyor. Gel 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 gel. Oh yes. Tamam, koş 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 koş. Kop Mert, kop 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 kop. Oh yes bebeğim, gel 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 Labubu. Tamam. Bu lav topunu nereden buldun Labubu ya? <laughs> Ne alakaydı? Tamam koş şimdi. Sen neyi bekliyorsun orada? Rayomen'i. Hadi bakayım. Sen beklemeye devam canım benim. Nereye geldim? Neredeyim? Aha. Labubu dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şişt şişt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol dostum be.
Abi yakalıyor bu ya. Neyse ki bastık tuşa. Tamam, şimdi tuşa bastığımız için. Abi kapının oradan niye biz bunu aldık üstümüze ya? Dur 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 dur, gelme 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 bebeğim, dur. Yakalayacak, ısıracak ha. Okey. Okey bebeğim, sen sinirlen oralarda. Sakin ol. Sakin ol labubu, beni yakalayamazsın bebeğim. Evet, elimi çok iyi. <laughs> Nereye geldim? Buraya. Tamam, şimdi asansörümüz var burada. Asansörden yukarı çıkacak. Lan ne oldu? O neydi öyle? <laughs> O neydi kız? Saçma sapan bir şey oldu. Benden önce biri basmış zaten. Ha, respawn'a basmışım abi. Okuma yazman yok mu Mert Gültaş ya? Ben galiba okumam yazmam <laughs> yok benim. Tamam, nereye geldim? Oh yes bebeğim. Kafete. O en sevdiğim. En sevdiğim bölüm abi. Şu hızlanıp şöyle uçmaya bayılıyorum ya. Hiç. Oh bebeğim. Oh yes. Koş. <laughs> Bayılıyorum bebeğim şöyle hızlı koşmaya. Roblox'ta bayılıyorum ya. Hadi bakayım. Ne güzel tatlısınız. Labubu. Smart criminal. Dan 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 dan. Nereye geldim labubu? Tamam. Neredeyim? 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 Ha, asansör. Aman ne asansörü? Şey, merdiven. Merdiveni zaten biri bulmuş. <laughs> Merdiveni biri koymuş. Doğru mu geldik ya? Merdiven zaten koyulmuş. Aa, geçtik. Güzel bebeğim. Aa, rüzgar hiç işlemiyor. Bir şey diyeceğim, rüzgar çalışmıyor mu şu an? Yanlış yere mi gidiyorum ben? Oh, hiç ittirmedi ya. Ben biraz zorlar diye bekliyordum. Hiç zorlamadı. Haydi bakayım şimdi buradan. Obaley, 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 düşüyor musun yoksa? Yoksa düşüyor musun bebeğim? Hadi bakayım şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Abi artık ezberledim haritayı ya. Gerçekten evimin yolunu bilmem ama şu haritayı bilirim. Hadi bakayım, birinci valfi kapattık. Ha dur. Şurada. Hep de unutuyorum. Şu ikinci valf. Şurada da üçüncü. Heh. Üçüncüsü ne? Üçüncüsü burada. Bas bebeğim. Bastım. Oh yeah. Bebeğim, şimdi kaçışa hazırız dostum. Gel, close the valve. Kapattım hepsini. Üç tanesini. Şimdi şuradan geçeceğiz. Oh yes. Normalde hep buralarda ölüyordum. Hatırlıyor musunuz bu oyunlarda? Berry Prison'da falan filan. Burada hiç ölmedim. Okey bebeğim, okey bebeğim. Gel şimdi şuradan şöyle. Yuhuu. Hadi bakayım. Tamam. Ben bir kere de abi görevli falan olmak istiyorum ya. Hapisten kaçanları kovalamak istiyorum, yakalamak istiyorum. Koştur beni. Koştur bebeğim, koştur. Koştur. Oh yes. Yuhuu. Wuhii. Yabaley. Geliyor. Vabaley. Abanin. Abanin. <laughs> Tamam, nereye geldim? Buraya. Tamam, şimdi şuradan. Dur, sakin ol, sakin ol. Ha, en sevmediğim bölümde bu. Ha yok, bu değil. Şey vardı, lazerlere doğru gittiğimiz vardı bir tane saçma sapan. Onu hiç sevmiyorum. Aha, yetişemiyoruz. Niye yetişemiyoruz lan? Ha. Okey. %72'sini halletmişiz oyunun. Oh yes bebeğim. Şimdi labibi. Labubu. Aslında şey gibi hani la oğlum gibi hani labubu. <laughs> <laughs> Bunun adı Bubu'ymuş. Biz de sinirlenmişiz. Labubu diyoruz. Fudzoka'yı ver. Fudzoka, Fudzoka, Fudzoka. Oh yes. Gel. Çekerim emaneti. Atarım hamburgeri. Haydi bakayım. Sakinim. Sakinim. O da ne RPG'ymiş öyle ya. <laughs> Kocaman. Çok güzel çizmişler RPG'yi. Ananas RPG'si. Aa öldü. Ne ara öldün ya? Ben o kadar ateş ettiğimi düşünmüyorum da bu. Bence abartıyorsun. Ben o kadar ateş etmedim. Şimdi buradan yokuş aşağı kayacağız. Sonra bir tane duvara doğru toslayıp orada duracağız. Nereden mi biliyorum? Buralarda çok vakit geçirdik bebeğim. Yani prison run'lar bizim işimiz. Oh yes. Tamam. Yetişti mi? Heh. Bazen yetişmiyor. Bazen bug'a giriyor. Şimdi şurada bir merdiven olması lazım. Bu ne? Taser. Ultimate Bundle. Geç onları kral. Çık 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 çık. Oyunun %80'i tamamlanmış. Exit kapısını açıyoruz. Haydi bakayım. Aha. Lazerli geldi, en sevmediğim. En sevmediğim. Dur. Ya ben kendimi biliyorum işte abi. Böyle lazere doğru giderim. Ben kendimi biliyorum. <laughs> Kaçmak yerine ben daha çok ona doğru gidiyorum ya. Niyeyse öyle bir özelliğim var yani. Tamam. Sakin. Bak bir boşluk yakalayıp boşlukla beraber dönmek lazım. İşin o bug'ı bu. Bak boşluğu yakala, ona fokuslan, onunla beraber dön. Yoksa aradan denk getireyim dersen olmuyor işte o. Ne taraf, ne taraf, ne taraf? Aa, düşecektik. Heh. Okey, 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 okey. Stage 1. Ha %88 okey. Ben bir an başa sardı sandım. Tamam şimdi buradan metal plankleri alacağız ve karşıya doğru geçeceğiz bebeğim. Ver bir tane bana şundan. Ver. Tamam. Koy bunu. Koy böyle. Şimdi geç. Al bunu. Koy böyle. Geç. Çok ezvin. Al bunu. Koy böyle. Ya Labubu zaten çok sevimli yani. Bunun hapishanesinden de ne beklenirdi? <laughs> Aha. Bir şey diyeceğim. Terso. Terso Labubu bu. Ters bu ters. Aha gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Headshot headshot. Kollarına. Aa dur kollara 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 çalışmamız lazım. Dur gelme gelme lan. Gelme. Dur ağzıma girdin ağzıma. Labubu. Labubu. Yapma. Sakin sakin sakin. Tamam. Dur. Aha. Kolu gitti. Karı gitti. Bom bom po kolu gitti. Bom bom po kolu gitti. Bom bom po. Bom bom po. Haydi bebeğim. Haydi bak bak bak. Hop hop flick. Oh yes. Shoulder. Shoulder pick. Shoulder pick. Shoulder pick. <laughs> Geçmiş olsun. Labubu. Sana dedim. Labubu. Yapma dedim. Ama dinlemedin beni. Şimdi SWAT ekibiyle beraber hapishaneden gidiyoruz da. Bir şey diyeceğim abi, SWAT. Ha bu o zaman official bir hapishane burası. O ne ya? Şunu da vurayım mı? Bakayım nereye kadar gidiyor. Bunlar ne? God Blaster falan filan. Bunları niye alıyorum ki ya? Zaten kaçmak çok kolay. Tamam şimdi şurada dağın tepesinde bir şey olması lazım. Şunlar ne? O VIP Pass. Gerek yok canım benim. VIP Pass alıp ne yapayım? Kaçmışım zaten. Store'da ne satılıyor?
Oo, Speed Cola, Gravity Cola, Jetpack, tutunma şeyi, Blaster falan. Okey anlaşıldı. Ben çıkmadan önce gösterseydiniz belki alırdım da çıktım artık. Artık aç kapıyı gardiyan moduna geçebiliriz. Çünkü çıktık. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim dışarıda mıydı? Öyle miydi onun devamı? Neyse, sonuç olarak özgürlüğümüze gidiyoruz. Aa, başka oyunlar da varmış. Bunları oynamamı istiyorsanız like atın. Bunları ben görmemiştim. Bunları da oynayabiliriz. Götür beni. Şimdi gidip sondaki o hızlanmalı şeyleri falan alacağım. Aha, geldik mi? Vardık mı? Aha, vardık bebeğim. Oh yeah. Oh yes. Labubu, şunları da alayım. Ha, bunlar için VIP pass mi lazım abi ya? Ben şimdi buradan bakın hızı aldım. Dur, low gravity değil. Ha yok, low gravity'yi seçecektim, doğru. Şimdi hapishaneye doğru bir girebilir miyim bir yerden? Şöyle bir ara boşluk bulsam da girsem ya. Nereden girebilirim? Bir tane oyunda girmiştik böyle. Milletin içinden falan geçmiştik. Abi neresinden girebilirim bunun? Bir şey diyeceğim, her yer kapalı. Aha, şurada bir boşluk mu yakaladım? Şurada bir boşluk yakaladım sanki. Dur bakayım. Dur bakayım, neredeyim? Ya bura nere? Nereye geldim? Koşan biri var, duyuyorum ama göremiyorum. Bir pencere bir şey yok mu? Hayda. Ya içeri girip biraz Labubu'yu delirtmek istiyordum ama şu an galiba onu başaramayacağız çünkü içeri giriş yok. Şöyle baktım. Bir de böyle geldim. Aa, o ne ya? Şu dışarısı ne ya öyle? Aa, dur bakayım. Şuraya koş. Ha, en son bölüm şu. Oha, oraya kadar yükselebilir miyiz? Yükselemeyiz ya. Belki şuradan bir giriş şansımız olabilir mi? Gravity de çok low'muş bu arada. Şöyle bir düşsem acaba bir pencere koyar insan ya. Aha gördüm, geçen gördüm. Geçti, biri geçti. Aha. Hani görmüştüm ben. Yanlış mı görmüşüm? Neyse, sonuç olarak ben özgür bir kuş gibi uçuyorum şu an.